Zaten bir süredir. Sonra Antalya'ya yanıma geldi.
3 ay.
Antalya'ya 3 ay yanımda kaldıktan sonra İsmail Bey'le de yaklaşık zaten 4 yıldır bir beraberliği vardı. İsmail Bey anladığım kadarıyla Sayyora Hanım gece hayatında çalışıyor. İsmail Bey de bunu istemediği için Özbekistan'a da para gönderiyordu. 3 aydır aralarında bir tartışma olunca parasız kalınca Özbekistan'dan tekrar kardeşim geri döndü. Ama İsmail sürekli aradı, çalışmasını istemedi, kıskanıyordu. Ondan sonra benim kardeşim de bilet aldı, ben bindirdim, Konya'ya gitti.
Aynen.
Konya'da da yüz yüze görüştük görüntülü.
Aynen.
İsmail Bey de zaten bunu kabul ediyor, geldi diyor.
Evet.
Ama 2 gün sonra ben kardeşimden haber alamıyorum ve diyor ki başına bir iş getirmişse de İsmail Bey getirmiştir. Gerek yok, İsmail Bey getirmiştir. Herhalde öldürdü etti bir şey yaptı ki kardeşim beni aramıyor diyor. İsmail Bey de diyor ki geldi benim yanıma, evet bir gece kaldı, İstanbul'a gidecekti. Ben ona bilet alacağım gün eve gittim, bir baktım ki 24 bin liramla beraber ortadan kaybolmuş. Peki hoş geldiniz İsmail Bey. Şimdi siz de demişsiniz ki gerek yok. Siz de demişsiniz ki ben de kız kardeşinden şüpheleniyorum. Çünkü asıl onların arasında problem vardı. Buyurun.
O sorsun ben söyleyeyim Müge Hanım. Ben hanımın hakkıyla buraya geldim, konuşmaya geldim.
Hı hı.
Buyur söylesin. Dükün cevap veremedim, özür dilerim.
Estağfurullah. Evet buyurun.
Yanlış konuştum.
Yani o sevgili olduğunu da kabul etmiyor.
Panik değilim.
Bir gün kaldığını iddia ediyor. Sizin de başka iddialarınız var ya.
Buyurun söylesin. Cevap ver.
Ama bunu yanına gelirken abla kayboldu ablam. Yani soracağım ne var ki? Dün söyledim her şeyi.
Tamam işte o da karşına geldi.
Ama ablamla ne konuştuklarını abla kendileri biliyor. Ben kaybolduktan sonra ben abimle konuşma başladım. Kendi biliyor. Ben hiçbir zaman rahatsız da etmedim hiç yerden. Ha, ablam kaybolduktan sonra arama başladım. Kendi de biliyor.
Şimdi o diyor ki İsmail Bey asıl diyor ki asıl diyor kız kardeşiyle problemi vardı.
Ha.
O yüzden yanıma geldi diyor. Fakat İsmail Bey şimdi önce tabii şunu konuşmak lazım. Sizin yanınıza geldi kaldı bu kadın. Şimdi siz aynı apartmanda yaşıyorsunuz. Aile apartmanı anladığım kadarıyla. Siz kaçıncı kattasınız?
Annem altta. Bir dakika. Annem altta.
Hı.
Abim üstte oturuyor.
Üstte oturuyor. Siz?
Evet. Ben kardeşiyim. Ben bir şeyde oturuyorum. Ağlar yolu üzerinde.
Siz Ali Bey?
Ben de ayrı oturuyorum.
Ayrı oturuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Tamam peki İsmail Bey eve başka bir kadın nasıl getirdi? Neredeydi eşi? Yani size sorayım, eşiniz neredeydi de bu Sayyora sizin eve geldi?
O iddia etti ya, hanımefendi işte İsmail'in yanına geldim be.
Hı.
Sizin dövüşme sebebiniz ne?
Ben dövüşmedim. Dövüşsem bir yeri moralır, bir yeri şey olur. Neden aramadım?
Ya sana,
Moral mısın?
Tartışma yani, tartışma sebebiniz diyelim. Ha.
sizin bir dövüşme sebebiniz olmuş.
Hayır olmadı. İspatını verirsin burada.
Ya müşteri için de dövüşmüşsünüz.
Hayır hiçbir şey olmadı. Dün de biri bağlandı, söyledi. Bizim aramızda abla kardeş hiç sıkıntı yaşamadık.
Ya siz dövüşmüşsünüz.
Biz sıkıntı yaşamadık. Biz sıkıntı yaşarsak bu şeyi herkes görüyor.
Hanımefendinin fotoğrafını ekrana verelim.
Bir Ahmet'le Ramazan meselesi varmış.
Ben bilmiyorum onu.
Ya onu kendin telefonda kendin söyledin ya.
Onu ne konuştuysanız siz konuştu. Abi bir şey soracağım.
Ya kendin söyledin ya telefon.
Sen konuştun değil mi? Sen konuştun.
Ahmet ile Ramazan'ı sen söyledin mi söylemedin mi telefonda?
Hayır ben söylemedim.
İsmail Bey siz söyleyin şimdi, siz söyleyin ne anlattı size?
Ben söylemedim.
Sayyora size ne anlattı?
Efendim bak bunlar Antalya'ya ne zaman geldiğini ben bilmiyorum, Özbekistan'dan ne zaman geldiğini.
Biliyor. Biliyor, yazıyor.
Ya vallahi bilmiyorum ya.
TikTok'ta günü de var. Biliyor. Neredesiniz dedi bana. TikTok'ta yazıyor, görsettim. Ekip arkadaşları her şeyi attım abla. Yalan olsa ben buraya ne çıkayım ki?
Tamam TikTok ya, senin TikTok'larını da göstereceğiz bir dakika.
Ben kavga yaparsam ablam neden gelmiş ki, kardeşi aramıyor beyefendi? Kayboldu da diye niye aramıyor?
Sen
Ben biliyorum ki ablam kaybolmuş.
ya senin telefonun bende yok.
Neden adam aramıyor?
Ben sana Messenger'den Facebook'tan yazı yazmadım mı?
Ben de hiç yerden yazmadı abla.
Hayır diyor ki Sayonat, ben kardeşime bir şey yapacak
Yazmadı.
Ben buna yazı yazdım.
olsam niye televizyondan çıkayım arayayım diyor.
Bu ne dedi biliyor musun? Efendim?
Ben kardeşime bir şey yapsam niye televizyondan çıkıp arayayım diyor. Zaten o aramasa kadının arandığı yok ki. Yani eğer o kayıp başvurusunda bulunmasa kimsenin aradığı da yok ki.
İyi de
Ablam beni yanımda kaybolmadı.
Ailesi de Özbekistan'da.
Sizi yanınızda kayboldu. Yani biz kavga yaparsa sizi yanınızda gelmiş olabilir.
paranın fotoğrafını sana attı ya WhatsApp'ta.
Ama hangi fotoğrafını?
<laughs> Paranın fotoğrafını sana attı.
Hayır atmadı. Atmadı. Atarsa çıkar. Atmadı.
Ya attı ya.
Hayır atmadı.
Atmış.
Allah Allah atmadı ya.
Neyin fotoğrafını?
Atmadı dedikten sonra atmadı.
Bak şimdi böyle yapmayalım. Beyefendi sizin yanınıza ne diye geldi?
Müge Hanım bak.
Dur. Sizin yanınıza ne diye?
Müge Hanım buna paranın fotoğrafını atmış.
Dur dur daha paraya gelmiyoruz. Niye sizin yanınıza Sayyora geldi?
Baştan anlatayım ben. Bunlar dövüşmüşler.
İki kardeş.
İki kardeş. Bunlar işte alkol şeyde çalıştıkları için orada müşterilerle bunlar bu biraz şeylik yapmış.
Tamam.
Yalan konuşuyor abla. Allah için yalan konuşuyor. Ben dövüşsem ablam ne çağırıyor adam? Ben seni oturma iznini alıyorum, aylık para veriyorum diye adam ne çağırıyor?
Ya sen var ya bak önce lafı bir dinle, lafı kesme. Sen niye kesiyorsun ki?
Ama neden çağırıyor ki?
Ha, belki öyle anlatmış Sayyora. Evet, kavga
Kardeşin
Hayır onun
etmişler.
anlatmış ama.
anlattığını anlatıyorum.
Bunlar ne yaşadığını
Kardeşin
Tamam zaten
ben
anlatmış ama.
mekan sahiplerini buluruz, öğreniriz kavga edip etmediklerini.
bilmiyorum ki abla.
Allah Allah.
Aynen, aynen.
Yani bu dedikleriniz netleşilebilecek şeyler.
Ha.
Mekanda kavga edip etmedikleri ortaya çıkar.
Aynı iş yerinde mi çalışıyorlar iki kardeş?
Aynı iş yerinde çalışırlarmış.
Tamam.
Nerede? Hangi memleket?
Antalya'da.
Antalya'daymış, ben bilmiyorum.
Antalya'da.
Bilmezse kim söyledi sana?
Antalya'da.
Kim söyledi sana bunu?
Antalya'da kim?
Çalıştığımızı nereden biliyor? Bağlanacak söyle, birinin ismini ver.
Ya Yıldız söyledi ya.
Bu alanda çalışıyorsun, isim ver.
Yıldız söyledi ya.
Ama Yıldız söyledi, siz ne konuştunuz abi, ben nereden bileyim? Ablam kayboldu, geldim buraya başvurdum. Yani sizin ne konuştuğunuzu ben bilmiyorum. Sen ne para verdin, ne yaşadın ben bilmiyorum.
Ya bak yalan söyleme. Aynı yerde çalıştınız mı?
Hayır, hayır. Kim söyledi sana? Görüntülü mü aradı?
Görüntülü aradı.
Görüntülü mü
Aradı.
Tamam, siz aynı yerde çalışıyor muydunuz?
konuştu?
Gece bir de beni görüntülü aradı.
Evet ama mekanda
Siz aynı yerde çalışıyor muydunuz?
Sen
çalışıyor ablam, çalışıyor.
Ha.
Ama biz aynı yerde çalışmadı abla.
aynı yerde, aynı yerde.
Görüntülü oteldeyken aradı beyefendi.
Yani aynı yerde çalışmıyor muydunuz?
Kim dedi bu dedi, Elif kardeşim dedi.
Hayır efendim, aynı yerde çalışıyorlardı.
Ben ha sen misin dedim. Yana mı konuşma başladın dedim ablama. Adam ya sevdiği için ya.
Pekala dur, dur yalan konuşma.
Ha.
Pekala bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet. Evet.
Sen beni telefonla aradığında Burada ben dayanamadım. Ben başka ülkeye nereye gidiyorum dedin?
Ne zaman dedim?
Isparta'ya gidiyorum dedin.
Dur şimdi çok o zaman laf kalabalığı oluyor. Onu istemiyorum.
Ha, Isparta'ya
Sayyora sizi aradı ve ben kız kardeşimle kavga ettim. Senin yanına mı gelmek istiyorum dedi.
evet yok İstanbul'a gelecek.
İstanbul'a gidecekti.
İstanbul'a gelecek çocuk veya da hastaya bakacak. Doğru mu?
Yok bakmaz. Çünkü İstanbul'a kime gidecek? Bir şirkete gidecek tanımıyor.
Ya sen
Bir akrabası ya tanıdığı oluyor.
Ama
ya yalan
Mesela
abime konuştuğu
söyleme de düzgün konuş, düzgün
ben yalan
bu yani.
konuş, düzgün konuş.
konuşmuyorum.
Söylediği bu.
Ama abla ben bilmiyorum ne konuştuğunu.
Abime öyle demiş ama o söylediğini
Abla bilmiyorum.
Ama şimdi gece aleminde
söylüyor.
Bak ben ne konuştuğunu
çalışırken birden
Tamam
abla
hasta bakmaya...
ablacığım da
bilmiyorum.
Bir dakika.
o konuş.
Yani gece aleminde çalışırken birden hasta bakmaya nasıl karar vermiş?
Bu hasta bakmaya şeye geliyorum demiş. İstanbul'a geleceğim, Türk kimliği alacağım.
He. Türk kimliği nasıl alacak?
Buradan.
Ama 3 ay sırası var ki adam geldi bir ay sonra kayboldu.
Bunlar bu bilir.
3 aya kadar sırası var.
Bu bilir. Bunlar bu
3 ay sonra Türk kimliği mi alacaktı?
Yok, oturum izin veriyorlar ya yabancılara Türkiye'de.
burada
Ona başvurması için 3 ay vizesi vardı. Yeni geldiydi ablam Özbekistan'dan.
bunlar biliyor. O Türk kimliğini nasıl
Tamam şimdi
Siz de biliyorsunuz, siz alacağım diye çağırdınız.
alıyorlarsa.
İstanbul'a giderken niye sizin yanınıza uğradı?
Bak ondan sonra böyle böyle dedi. Ben dedi bana çok eziyet ediyor dedi. Bir de Mehmet Ramazan varmış.
He.
Bir dostu muymuş onun?
Bunu sen bilirsin, seninle konuşmuş, ben bilmiyorum.
Ya sen kendin söyledin ya telefonda.
Ama sen inkar ediyorsun ki seninle yaşadığını adamlar nasıl konuşsun, bağlansın, senin isim geçti.
Ya sen kendin söyledin. Ondan sonra
İnsanlar ben yaşadığını da görmedim, yaşamadığını da
Ya tamam bir ama adamları bize
bak
görmedim.
anlatın ki biz olayı bir
Ama ben bilmiyorum ki.
Ramazan'la bir şey varmış.
anlayabilelim.
Doğruymuş.
Avukatım bilmiyorum ki bu konuşuyor. Ne konuştuğunu ben
Bu tamam.
Hayır şimdi bir şey söyleyeceğim.
bilmiyorum. Aralarda ne geçtiğini bilmiyorum.
Sayyora Hanım, şimdi illa ki de İsmail öldürdü diye bir kaide yok ya. Şimdi geldi adamla konuşacağız, bakacağız şimdi öldürmüş mü
Evet.
Ya
öldürmemiş mi?
Evet.
Ama şimdi o arada da özellikle fotoğrafını da görüyorum. Belki İstanbul'a geldi, hasta bakmaya geldi kadın hakikaten. Bir herkes bir baksın. Belki de Ahmet diyor, Ramazan diyor, kimse onlar bilelim de bir onlara da bakalım siz de neredesiniz diye.
Belki onlarla yaşamaya başladı. Onu da bilemeyiz.
Anlatabiliyor muyum?
şimdi o yaşadığı adamları bak Antalya'da yaşadığı adamları sen iyi biliyorsun.
Yani amaç şimdi İsmail'i dövmek değil ki. Sayyora'yı bulmak yani.
Bak
Yani anlatabiliyor muyum? O arada başka ne varsa anlatın ki
Evet.
sen beni buraya çağıracaksın ama orada yaşadığı adamları da çağır.
oralara da bakalım.
Ama o adamlar yanında kaybolmadı. Senin yanında kayboldu. Sana konuşmuş o adamlar.
Ama hiç belli olmaz ki.
Bana konuşmadı ki.
Adam da gelmiş almış olabilir.
Ya
Hanımefendi onun yanında kayboldu ama
Evet.
benim
belki onun yanından ayrılıp senin şu anda ismini vermediğin diğerlerinin yanına gitmiş olabilir.
SPK ile avukat
Abim bak ben burada ha.
Yani siz burada bütün bildiklerinizi ortaya koyun ki kardeşinizin sağ salim bir şekilde bulunmasına yardım edilsin.
bu bildiklerini söylemiyor, yalan söylüyor.
Bunun yanında ne konuştuğunu bilmiyorum ya.
Müge Hanım bu hepsini yalan söylüyor bak.
Bunlarla ne konuştuğunu biliyorum.
Ben dün var ya bak bu her şeyin yalan söylüyor bak.
Sen doğru söylüyorsan ne yaptığını söyle.
Bak. Ya sen telefonla aradığını bile yalan söylüyorsun ya.
Ortaya çıkar. Adam evine götürdün.
Telefon dokümanı çıkacaktır hazır.
Kadın da evine ne götürdün? Ya ne götürdün?
Ya bak diyor ki kız
Sen kız kardeşin
Senin evinde kayboldu.
kardeşi diyor ki siz diyorsunuz ya
iki tane numarası var dedim.
Allah Allah ben
Ben bilmiyorum dedim.
Türk kimliği falan.
yaşadığını bilmiyorum onlarda.
Daha
İsmail
İsmail
numarasını buldum verdim.
Bey bak siz diyorsunuz ya Türk kimliği falan.
Bey, İsmail Bey. Bir sakin.
Ben sizin dediğinizi söylüyorum. Gerçekten bilmiyorum bu işleri, öyle de olmaz da. O diyor ki işte o kimliği neyse artık oturum izni midir, yaşama izni midir, onu diyor İsmail alacaktı.
Evet.
O yüzden o Konya'ya gitti
Yok yok
3 ay
diyor.
ben bilmem ki.
sırası vardı. O için erkin çağırdı.
Bilmiyorum ben onu.
O
He?
Ben hiç Bilmiyorum.
İstanbul'a ne Gidecek.
Ya onu bilmiyorum ben.
E ama İstanbul'a ne gidecek abi? Her şeyi biliyorsun.
İstanbul bir de yani niye şimdi bir şey söyleyeceğim yani.
Ya sen İstanbul'a geldin, Türk kimliği aldın mı?
Hayır, evet ben kendim aldım.
Aldın. Aldın. Tamam, o biliyor.
Ha.
Ben nereden bileyim İstanbul'u?
Ben sıram bitti aldım. Ama sen erken
İstanbul'u hiç görmedim ki ben.
Ama iyi de her İstanbul'a yani o kimliği herhalde İstanbul'a gelene vermiyorlar.
çağırdı ablam, bir ayda çağırdın.
Hangi ilde olursa olsun kuralları vardır, ona göre veriyorlardır.
O ilde değil, burada veriyorlar.
Aynen.
İstanbul'da veriyorlar.
Her
Nerede veriyorlar?
İstanbul'a veriyorlar.
yerde veriyor. Her yerde veriyor abla.
Ben bilmiyorum vallahi onu bak.
Her yerde veriyor.
Dur bir ara verelim de canım, bir yerde verirler mi canım? Her yerde veriyorlardır.
Almışlar ki bir kere
Şimdi
Kuralına uyanı veriyorlardır.
biliyor.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.